Saw this shit coming like I had binoculars, boy. Versace, Versace, we stay at the mansion when we in Miami. The Versace, the sheets of Versace, I just wanna grab
Ben Şemşem Mustafa Minecraft Survival Games Burak var, hoş geldin Burak.
Hoş bulduk. Eren?
Kanki Eren oyunda değil diye söylemedim.
Ne?
<laughs>
<laughs> Eren de Skype'ta.
Ben mi kapıyorum?
Tamam kapat sen aga.
<laughs> Allah'tan Eren yok, bakalım el çıkacak mı bu sefer.
Aynen, aynen aga ben direkt rotaya
Eğer video çıkarsa muhtemelen Eren'dendir, benim full setim var. Abi hayır hayır hayır, full setim var, ölmek istemiyorum, hayır. Lanet olasıcalar. Yalnız sana söyleyeyim mi?
Öldün mü? Ha.
Gerçekten full setim var, tamam.
Öldün mü?
Yok mal, full setim.
Uçağın kuyruğuna gel, gel çabuk.
Uçan koyunam, hemen geliyorum.
Abi çabuk ol, çabuk ol. Abi buradan bir ok atsalar ölürüm.
Kan burada iki tane adam var, kessem mi ki?
Oğlum şu hayır kesme kesme. Sen direkt gel de aga beni koru. Benim çok kötü item'ım var.
Adam target attı yalnız.
Ha tamam tamam tamam. Güzel. Gelme.
Abi öleceğim. Şaka cuka.
Geri gel geri gel. Abi ödümü kopardın. Sağa dön sağa dön sağa dön sağa dön.
Arkamda yalnız. Neredesin? Ha, gördüm.
Sağa dön dümdüz gel.
Kılıcın var mı?
Var var var. Abi geri gel.
Öldüm. 2,5 kalp. Kaç yapılım da.
Kaç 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 kaç.
Öleceğim.
Kaç kaç.
1,5 kalp. Helal.
Kes.
Helal. Sen adamsın. Daha ben canlarını indirdim indirdim kestim. Attım bak buraya şey.
Nasıl benim de payım var orada.
<laughs> O
İkisini de ben mi kestim? Oo adamlardan 5 puan gelmiş yalnız ha.
ne kadar?
50'şer 50'şer gelmiş.
<laughs> 50'şer 50'şer adamlar ve sanki şey rüşvet veriyorlar sanki.
Resmen anneannemin elini öpmüş gibi oldum lan.
<laughs> Teki anneannemden, teki dedemden.
<laughs>
Olta, olta Reizo.
Var mı başka?
Yok, KB.
Abi setime bak ya, boka benziyor.
O adam oku var, okluyor kanki.
Geri gel geri gel. O adam alır bizi buradan ama neyse siktir tamam.
Taktikle.
Oç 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 oç.
Çık çık, arkasındayım ben. S A.
<laughs> Tek yedim ha.
<laughs> Al kanki. Kafalıkla şey yapayım oraya. Şeyin.
Nerede? Ah, ah.
Iron var mı bir tane?
Bakayım var. Diamond, bir tane de diamond var.
Diamond yok da iron.
Hop.
What the fuck?
Adam herhalde tier almış oradan düşmüş gerizekalı. Ya da başka bir şey olmuş dur. Abi adam geliyor.
Hemen çıktım.
Attım sana iron'ları falan.
Oo, oh yeah. Adam almış lan burayı herhalde. What the fuck is going on? Stick de yokmuş. Al 10 tane ok atayım.
At at at. Şu gerizekalı bir kendisi gelmiyor. Gelir mi? Gelmiyor lan. Al, yaptım da şeyi kılıcını.
Kanki stick yok.
Ha al.
Bam bam bak. Şu an video çıkma yolunda gidiyoruz Eren. Kork bence.
Aynen Eren bak. Bence de kork bak. Kaç el çıkartamıyor senin yüzünden.
<laughs> Abi adam resmen başka adam beni keserken izledi ya.
Resmen adam videoya video çıkmamasına şey olarak gelmiş resmen adam.
<laughs> Tepki.
Abi yani video çıkarmak istemesek Eren seni çağırırız bak. Video çıkarmak istemediğimiz gün seni çağıracağız bak.
Aynen aynen. Adam buradaymış.
Tamam mı, tamam mı? Abi hacker.
Kestim ben abi.
Aa, adam Ghost Killer kullanıyor, bana da vurdu arada.
Valla.
Aynen aynen.
Önceki elde vardı o ya.
Abi adam gel. Allah belanı vermesin.
Benim lan benim, sakin ol.
Ödümü kopardın.
Amma korktun ha.
Yok ki sağdan sana baktım önümdeydin ya. Yanımda adam geldi falan sandım.
F3 yaptı, adam bulalım hemen.
Altıma sıçtım. Şuradalar.
Nerede?
Ah. Orada ben işteydim. Şu tarafta.
Oğlum iki defa mı fall damage yedin?
Yo bir kere.
Çıt çıt diye ses geldi. İki defa bacakların kırıldı ya.
Ah. Ah. Oğlum lan vuruyor. Sen kılıçla vurdun ha, öyle bir şey geldi.
Va oltayla
Ortadan particle çıkıyor muydu onu bilmiyorum ben.
sırtına vurdum. Gel bakayım, deneyelim hemen. Çıkıyor tabi.
Ha tamam.
Ama böyle oltalamadan çıkmıyor.
Aynen aynen onu biliyorum.
Şurada bir tane adam var.
Oo dostlarım benim.
Abi hiç tamam, hepsinin durumu kötü.
Abi bunları oha. Team misiniz lan oçlar? Tamam canlarını azalttım aga onları. <laughs> Aga ne biçim dalıyorsun lan?
Oyun drop <laughs> yedi orada. O full seti boş ver. Şunları bir keselim.
Aynen şunları bir aradan çıkartalım veletleri.
Aynen. Gel buraya. <sighs> Bunu aldım. Abi çanklar yüklenmiyor lan.
Biri şurada gel gel. Abi sen ona mı dalıyorsun?
Sen onu al, ben bunu alırım.
Tamam tamam. Nice.
Bunu da alamazsam öleyim yani ben.
Adam bana bakıyor resmen böyle Burak abi nasılsın diyor bana.
Kan bu sana doğru geliyor. Yo gelmiyor.
Abi adamı vuramadım. Abi 10 kere oku attım adama vuramadım. Yuh okumu bitirdi akşam.
Ölme de kanki sen. Abi çanklar yüklenmiyor. Çanklar bir de 5'te ha. Kanki sende 1.7 mi kastırmıyor, 1.8 mi kastırmıyor?
Aga ben ikisinde de kasmıyorum valla.
Tabi adam bilgisayarı iyi olunca böyle oluyor.
<laughs>
Ben bunu kestim de neredeyse.
İkisinde de kasmıyorum.
Abi bu adam...
Aga ben iki tane adam kestim.
Öleceksin mi kardeş?
Neredesin neredesin keseyim onu.
Ortanın kenarındayız. Şeye doğru geliyoruz. Ortaya doğru.
Ha tamam ortaya getiriyorum o zaman.
Abi adam vuruyorum vuruyorum ölmüyor. Hele şükür ya. Ya ölmenin de bir adabı var yani.
<laughs> Aha deathmatch çıktı lan.
Ne ditmiş lan?
Çıktı. Deathmatch başladı.
Ditmeç mi harbiden?
Aynen aynen.
What the fuck?
Abi Eren bak Eren olunca oyunun başında ölüyoruz amına koyayım.
Eren'e sövebiliriz.
Eren buradan sen amık.
<laughs>
<laughs> Duyuyorum beni zaten şu an.
Benim oğlum şeyim yok ya. Yayım ve FNS'im yok.
Ha, bende var hepsi. Bakayım.
FNS yapacağım da şey yok.
Senle kürekle mi kapışalım, neyle kapışalım?
Kan fark etmez ya.
Al, atıyorum.
Benim yayın ve okum.
Yay.
Ha, okum varmış 8 tane.
Al bunlar da FNS'leri.
Oo, hediye. Şunu R'ye alalım. Şimdi bak ben sana böyle yapsam ne olur?
Hop. Ah, ipnelik olur.
<laughs> Abi çok seviyorum öyle yapmayı.
Hop şuradan da yaparım. 38 tane okum var. Var mı okun senin?
8 tane.
Attım. Arkanda çabuk al. Abi.
Sakin lan.
Abi ya tam senin itemleri üstüne atacaktım.
Adam nerede?
Yalnız bu adam hacker çıkarsa çok kötü küfür ederim.
Abi yemin ediyorum atmam ki. Atarım. Ne atmam, atarım direkt video hiç.
Abi lagım da var biliyor musun bir de?
Benim yok.
O Best FNS Pro. Best FNS Pro. Abi sana vurayım.
FNS Skills.
Best FNS Pro.
Adam nerede?
Bak bak 1 2 bir tane daha vuracağım.
Sana vurmuş olabilirim iki defa.
Kaç tane diamond'ın var?
<laughs> İki tane gel şey yapacağım. Kürek yapacağım.
İki tane kürek yap. Kürek şov yapayım sana.
Bir tane şey atsana bana. Stick.
Stick mi vereyim? Al abi. Abi.
Üstüme attın değil mi?
O zaman oltayla olta kürek abi.
FNS yok mu?
Nasıl olmasın? Olsun mu?
Şey ok.
Yok yok, attım ben yayı falan.
Tamam.
At bana.
Al. O zaman ben bütün şeyleri yakacağım, dur şu. Şurayı yak, şurayı da yak.
Ya yaktım zaten. Aynen aynen. Şunları da yakalım.
O zaman şöyle şunları atayım. Ok falan yok. Sadece oltayla FNS'ti değil mi?
Aynen aynen. Ben yemekleri falan da attım hatta. Bütün her şeyi attım.
Ben sadece iki tane bir turta bıraktım. Şunları da atalım.
Tamam hadi go.
Hadi 3 2 1 go.
Go abi.
Dur lan şunları söndüreyim. <laughs> Chest'lerin üstünü niye yakıyorsun?
Abi gördün mü ya? Abi senin 1.8 olduğunu unuttum.
Abi işsiz misin?
Abi FNS yakmaya mı çalıştın beni?
O. Oha.
Abi sen gel yiyeceksin galiba.
Gel dom alayım.
Abi iki kalp.
Yalan.
Tamam zaten.
Öldüm. Fuck you.
Kaç kalp?
Bir.
Yemin et.
<laughs>
Gel yumruk. Yumruk. Abi. Yumrukla mı kesiyorum? Yumrukla mı kesiyorum? Abi yumruk ölmedi ya.
Salak.
Kaç kalp?
Bir kalbim hala bir kalp.
Ya Allah belanı versin ya.
Niye yumrukla girdin?
Abi yumrukla keserim belki diye gibi.
Yine bir kalbim vardı, yine bir kalp. Hadi videonun teşekkür ederim. Videoyu like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.